beş yaşından sonra gece idrar kaçırmak çocuklarda tedavisi zorunlu bir durumdur. Şimdi bu aslında çok yaygın görüldüğünden dolayı aileler arasında bir bilgi kirliliği çok fazla. Efendim e, çocuk beş yaşında, diyorlar ki bunun amcası on yedi yaşında iyileşmişti, bu da on yedi yaşında iyileşir. Böyle bir şey yok. beş yaşını geçti ve çocuk bir damla idrar kaçırıyor gece veya gündüz. Mutlaka doktora götüreceğiz. Bu tedavi zorunlu bir durumdur çünkü. E, bu genetiktir. Genetik olması da tedavi üzerine bir etkisi yok. Aynı tedavi yine uygulanacak bu çocuklara. Bu çocuklara geceleyin sıvı kısıtlaması ve su yasağı. Bu bir ceza. Bizim tedavideki amacımız çocuk suyunu da içecek ama gece uykusunda uyurken idrarını tutmayı veya idrarı geldiğinde hissedip kalkıp tuvalete yapmayı öğrenecek. Bizim tedavideki amacımız bu. Aileler ondan sonra bu çocukları geceleyin ben diyor üç kere kaldırıyorum, kuru kalıyor. Bunun hiçbir anlamı yok. Tıbben de bunun bir faydası gösterilmemiş. Aksine bunun çocuklar üzerinde yarattığı bir takım e, bağlılıkla alakalı problemler var. O yüzden bu nevi e, yok efendim bir de şey var. Bazı ilaçlar bu çocuklarda kısırlık yapar. Bunların hepsi şehir efsanesi. O yüzden eğer bir çocuk beş yaşından sonra gece idrar kaçırıyor mu? Bütün bu yanlış bilgileri e, silin kafanızdan. Mutlaka kısa süre içinde bir çocuk üroloğuyla e, bu konuyu görüşün.